Tam olarak bundan yıllar önce bu okul kuruldu. Yıllardır insanlar
Şirketin
bu okulda okudu
Yarış fiyatlarının
ve yıllar sonra, yıllar boyunca zorbalarla savaştılar.
Yani
Artık zorbalar,
o zamanlar yapılan olmak ne kadar kötü.
yıllardır zorbalarla savaştılar.
Masraflarımı karşılayamazdım.
Artık sınıf atlattılar.
İstiyorum.
Evet. 10'dan 15 civarı, 13-10 civarındaki yaşta olan insanlar artık tam 15 yaşındalar.
Tamam oldu. O gürültünün benim arabamla yarışabileceğini düşünmüyorum herhalde, değil mi? Ne?
Ama tabii ki de
Kulübü en sakat sürücüydü.
14 yaşında olanlar da var. Ve yıllar sonra liseye yazıldılar.
Sadece annem bana
Ama lise onların ortaokulunun ta kendisi. Liseye dönüştürüldü. Ve sonra lise 1'e geldiklerinde, yani 9. sınıfta girdiklerinde bu binalar inşa edildi. Yıllar önceki manzaraya bakın, bir de yıllar sonraki manzaraya bakın. Sizce ne değişti? Oh, bu okula yeni yazılmış.
Evet, işte burada 8 kilometrelik yolumuz var.
Evet, bana mı dedin?
Büyük kısmıyla ama tam şuradaki kısımda biraz drift yapmak zorunda kalacağız.
Evet.
Dönüşlere dikkat et, tamam mı?
Ne oldu?
Dönüş mü?
Kimsin?
Evet. Evet, son işin Onlar Japon, Son Kore.
Benim adım Colt. Ne?
Kore mi?
Colt mu? Evet, ne oldu?
Son içerisi olur sanıyorum. <laughs> Dikkatini verecek misin artık?
Garip. Colt.
Casey bunun üstünde çalışmadıysa o rakibinle başa baş kendinden bile mümkün değil.
Garip. Şaka. Sadece en havalı isim oydu.
Senden biraz daha hızlı olabilir ama bu sokaklarda o hıza çıkamaz.
Heh, teşekkür ederim.
Kardeşim,
Şimdi sınıfa geç kaldım. Yağmur da yağıyor.
fazla yaklaşma.
Acilen sınıfa girmeliyim.
Ona güven.
Dikkat dikkat. Yeni öğrenci Colt. Çok korkunç görünüyor. Şu anda merdivenlerden çıkıyor. Ve sadece bir öğrenci ona baktığı halde korkmuyor. Hey, bu kılık ne? Bu benim her zamanki kılığım. Her dışarı çıktığımda her insan sabah vakti yanında polis olsa bile polisler bile beni gördüğünde kaçar. Sadece benim arkadaşlarım beni tanır ve beni tanıyanlar benden korkup kaçmıyor. Ama ben bu okuldayım. Sizler beni hiçbir şekilde tanımıyorsunuz. Müdür de beni tanımıyor. Sadece İsim, soyad, yaş, sınıf ve diğer bilgileri vermekle tanımıyorsun. Alışarak tanınırsın. Öyle bir kural vardır. Atasözüdür o. Kardeşim sen gel bir bakayım benimle bir. Dostum bak, sen beni hiç tanımıyorsun. Senin adın ne? Colt. Sen Colt'san ben de Lucky. Eskiden bütün zorbalar benim sayemde katlediliyor. Hatta arkamda bir tane madalya vardı. Onu ben almıştım. Anladın mı? O zorbamı sakın o kelimeyi tekrar etme. Küçükken zorbalar tarafından sırrımı öğrenmiş. Sırrımı öğrenmiş. Ve benim takımımdaki insanlar benimle dalga geçiyor. Ve o an beni çok üzmüştü. Onları artık dövebiliyorum ama her zaman daha da güçlüleri geliyor. Ve ben de yeni ekiple şaka. Kendim daha güçlülerini dövebiliyorum, yenebiliyorum ama onlar bayılmıyor, yaralanmıyor, ölmüyor. Ha ha ha, benim adım Mikey, senin adın Colt. Bir dakika. Zor. O zaman ben zorba kelimesini tekrar edeyim. Zorba, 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 zorba. Bak bir kere daha zorba dersen seni öldürmem. Zorba. Aa, ya dostum öyle bir şey demedim ben. Sakın o kelimeyi bir daha tekrar etme. Aa, yeter ki beni boğazlamayı bırak. Dostum sen ne yaptığını sanıyorsun? Bak. Ben gerçekten sadece bir sıradan öğrenci değilim. Aynı zamanda dövüşlerim çok kuvvetlidir. Sana dedim, güçlü dememem gereken kişileri, güçlülerini yenebiliyorum ama ölmüyorlar. Zaten amacım onları öldürmek değil. Bir dakika, sen iyi biri misin yoksa zorba mısın? Benim adım Colt. Colt zorba demek değil.
Ben zorba değilim. Bir dakika, benim adım da Lucky. Ben de zorba değilim. Ah dostum, sana yaptıklarım için çok özür dilerim. Ekibimize katılmak ister misin? Zorbalığı yeniyoruz. Belki senin zorbaların da bizim bu okula kardeşleri varsa ziyarete gelirler ya da bu okula saldırırlar ya da bu okula insanları dövmeye gelirler. Belki de onları yenebiliriz. Hatta bir gün gerçek hayattaki evlerimizi bulabilir ve o evlerde buluşup o zorbaların yanına bizi götürebilirsin. Biz onları dövebiliriz. Ha, ne dersin? Aslında olur. Hadi benim ekibimle tanış. Geldim. Tamam hemen. Ha, dostum bak. Gelmişler bile. Oh Loki. Merhaba dostum. Nasılsın? Yanındaki de kim? Onun adı Croc. Colt, pardon. Ekibimizin yeni üyesi. Bir gün evimize eğer ziyaret gelirsek, evimizi öğrenirsek onunla beraber gidebiliriz. Yani ona zorbalık yapan insanlar varmış. Onları da dövebiliriz. Ekibimizin yeni üyesi. Bundan sonra o da zorbaları dövecek. Bir şey soracağım Loki. Evdeki neden kaşınıyor? Çünkü ortaokuldan beri Lucky'nin ihanetini üzülüyor. Üzülmesin diyecektim de ben de o gün üzüldüm. Hala üzülüyorum. Ama ondan intikamımızı aldık. Artık eğer bizi tekrardan bize saldırırsa ya da tekrardan korkunç bir saldırı olursa
Acele Ne oldu?
ikinci intikam
Şaşırdın kızıl maske. Tam da zamanında kızıl maske diyorsun. Merak ettim yani.
olur.
Davetsiz
Neyse. Ben
Ama
zaten sınıfa geç kaldım.
Ya
Kanka bir dakika, bugün okulun ilk günü olduğu için ders yok. Bugün öğretmenle tanışma istersen. Video başlamadan önce. Ha, tamam o zaman. Neyse, ben eve gidiyorum. Evet, eve gitmek de zorunda değil. İstersen gidebilirsin.
Ona bakarken ben de boynuma kötü sanmıştım. Sonra ne kadar kıymetli.
Şaka. Ders yok ama şu anda herkes evine gidebilir. Eve gitmek yok. Sadece de okul yani gitme saati geldiğinde gidebilirsiniz.
Hadi.
Evet, gitme saati. Şu anda gidebilirsin.
Hadi bakalım şimdi poza veriyorum. 3, 2,
Evet, herkes evine gitsin. Oh, ah telefondan mesaj gelmiş. Ne yazıyor? Hey Mario, sen misin? Sence? Tabii ki de benim.
King Nasıl beni hatırlamadın? Benim adım Mario. Dur yazayım. Nasıl beni hatırlamadın? Benim adım Mario senin Rabbi. Ne yazmış? İşbirliğimiz güzeldi. Ha, aynen güzeldi. Evet. Şaka yaptım ben. Ebu Bekir. Hemen şöyle yazayım. Şaka yaptım ben Ebu Bekir. Ne? Sen Ebu Bekir misin? Olamaz. Tabii ki buna öyle bir şey dediğimi söyleme. Ha ha ha. Söyleyeceğim bile. Bir de beni Mario sanıyor. Bir dakika, yoksa Mario'yu hemen hemen söyleyeceğim. Ve devamı yakın.